Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte çok güzel steril bir kolonya yapacağız. Hijyenik, steril bir kolonya yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz limon, portakal, nane, kuru nane, az bir şey de su katacağız. Hemen yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir tane limonumu alıyorum. Bunun kabuklarını güzelce rendeliyorum. Çok beyaz kısımlarına girmeden güzelce rendeliyoruz. Şöyle biraz çekeyim. İnce kabuk olduğu için biraz zor rendeleniyor arkadaşlar. Siz biraz daha kalın kabuklu limon seçebilirseniz, benim evimdeki olanların hepsi ince kabukluymuş. O yüzden biraz beni yoracak. Sizleri de bekletmiş oluyorum bu arada. Şöyle hepsini almak istiyorum. O yüzden biraz beyazlarına da denk gelmesin diye uğraştım. Evet arkadaşlar, limonumuzu rendeledik. Şimdi portakalımızın da aynı şekil kabuğunu rendeliyoruz. Emin olun, rendelerken bile mis gibi kokusu yayılıyor ortalığa. Portakalımızın, limonumuzun kabuklarını çöpe atmayıp bu şekilde değerlendiriyoruz. Hem sağlıklı steril kolonya elde ediyoruz, hem de mis gibi kokuyor. Emin olun, maliyeti yok denecek kadar az ve etkisi bir o kadar güzel. Mis gibi portakal ve limon kabuklarının karışımı çok güzel bir koku çıkartıyor ortaya. İsteğe bağlı bunları siz e, buzdolabının dip prizinde biraz dondurup da rendeleyebilirsiniz. Şu an rendelerken birden aklıma geldi. Dondurmuş olsam belki daha rahat rendelemiş olabilirdim. Sizler öyle de yapabilirsiniz. Ben şöyle hemen rendelemiş olduklarımı şöyle bir araya topluyorum.
Biraz da kabım küçük olduğu için etrafta batırdık. Şöyle şunları ayırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir kaşık yardımıyla şöyle şunları toplayıp karıştırıyorum. Şunu da çekeyim. Bunun içerisine şöyle bir tatlı kaşığı. Evet arkadaşlar, e, limon ve portakal kabuklarımın içerisine şöyle bir kaşık naneyi elimle ufalıyorum iyice. Nanenin de biliyorsunuz kendine has güzel bir kokusu var. Bunların üçü birbirine karıştığı zaman çok mükemmel bir karışım oluyor arkadaşlar. Bunların iyice birbirine karışması için biraz ezdiriyorum ki hepsi birbirine karışsın. Ve bu karışımın içerisine bir tane limon suyu, ama ben daha önceden hazırlamıştım bunu. Sizleri çok bekletmek istemediğim için. Bunu da içine katıyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Emin olun çok beğeneceksiniz. Ben uzunca bir süredir kendime hep bu şekilde doğal yollarla kolonyalar falan yapıyorum. Ve çok daha sağlıklı oluyor. Ve bunun içerisine hemen şöyle göz kararı kadar, bir kaşık kadar falan olacak. Şöyle az bir şey suyumdan, hatta dökerken içine geldiği için hepsini koymayacağım. Suyumdan ilave ediyorum ki su, limon suyuyla birlikte nane, portakal ve limon kabuklarıyla çok daha iyi çözünmesini sağlıyor. Evet arkadaşlar, bunlar tamamen birbirinden karıştı ve biz bunu bir saat bekleteceğiz. Bunun üzerine hemen bir kapak kapayabilirsiniz şöyle. Bu şekilde bir saat bekletiyoruz arkadaşlar. Bunu bir saat beklettikten sonra süzgeçten geçiriyoruz. Şöyle kapalı bir saat bekletin siz. Ben sizlere göstermek için hemen bunu tekrardan işlemime devam edeceğim. Bunu şöyle alıyoruz.
Bir saat bekletiyoruz tabii ki. Ben bunları tekrardan birbirine karıştırıp bekleteceğim. Sizlere göstermek için bu şekilde yapıyorum. Ve sonra bunları güzelce bastırarak bütün suyunu bir saat bekleyince bunlar daha da yumuşayacak arkadaşlar. İçindeki bütün aromatik kokusunu, lezzetini mis gibi buraya verecek ve ellerimize sürdüğümüz zaman cildimizi hem besleyecek hem mis gibi kokacak. Hem mikroplardan arındıracak, hijyenik, çok güzel bir şekilde olacak. Evet arkadaşlar, ciltlerinde e, sedef hastalığı olanlar, ellerinde açık yarası olanlar, cildinde rahatsızlığı olan kişilerin bunu doktorlarına danışmadan veyahut da ellerinde deneme testi yapmadan kullanmalarını istemiyorum. Ama elinizde herhangi bir şey yoksa arkadaşlar, bu karışımı yine her zaman olduğu gibi şöyle puflu bir şişenin içine dolduruyoruz. Hatta bekletmeyeyim ben sizleri. Nasıl ben bunları karıştıracağım tekrardan. Gördüğünüz gibi tam bir şişemi doldurdu. Şu şekilde. Şunları şöyle kenara çekeyim. Steril, hijyenik, çok doğal kolonyamız hazır arkadaşlar. Bunu hemen çalkalıyoruz. Yine elimize şöyle sıkıyoruz ve sürüyoruz arkadaşlar. İmren'in Dünyası kanalına hala abone değilseniz kanalıma abone olup yorumlarınızı yazar, beğenilerinizi atarsanız çanınızı açmayı unutmayın. Sizlere değişik güzel tariflerle gelmeye devam edeceğim. İyi günler, sevgiyle kalın.